Günaydın. Çok karanlık bir açılış oldu ama yapacak bir şey yok. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Neslihan. Okula gidiyoruz. Çok güzel oldum bugün. Işık yok çünkü daha güneş doğmadı. Güneş çok geç doğuyor. Ama makyajım inanılmaz iyi oldu. Bir dahaki güneşte gösteririm. Otobüse yetişmek için bir yandan da hızlı yürüyorum. Bu atkıyı ben ördüm. Atkım ve termos çantam var. Gözüküyor mu? Gözükmüyor ki. Şunu göstermek istiyorum. <laughs> Bu sefer aslında biraz da ünlü vlog. Ama bu sefer daha çok okul çekmeye çalışacağım. Vallahi söz. Alıştım çünkü. O zaman let's go. İkinci otobüsümü bekliyorum. Onu beklerken ekmeğimi yiyeceğim. Kahvem de var. Kahveyi belki kurabiye aldım yanıma. Onu da içerim. Okula gelmeyi başardım. Yeah. Kahve ve kurabiye. Ama esiyor. Bakın arkadaşım bana ne örmüş. Takamadım şimdi de. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. El salla kameraya.
El sayacağım.
<laughs> Eve gidiyoruz.
El sayadım. Eve gidiyor.
Biraz ders çalışacağım. Etamin işliyorum ve bunu size de göstermek istedim. Yatmadan önce etamin. Yeni seccade var. Çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Gözüküyor mu? Çok güzel oluyor ve e, şimdi burayı işliyorum. Çok güzel ya. Bu çok beğendim. Bu benim beşinci, beşinci seccadem. Çok zevkli etamin işlemek. Video izleyerek etamin işlemek. Günaydın. Peynir süreceğim ekmeğime. Dün makyaj yapmadım. Can. Kahvaltımızı hazırlıyorum.
Genelde ikinci otobüsü çok bekliyorum. O ara yiyorum bunu. Gidiyoruz. Yine otobüs bekliyorum. Güzel gelecek inşallah. Sen ve otobüs beklemeleri yani. Atkı takacak hava yokmuş. Bugün güzel, dün soğuktu. Bugün hava güzel. Öyle yani, ne yapayım? Bu benim hayatımda böyle ya. Otur, otobüs bekliyorum. Bir şey yaptığım yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün hiçbir şey çekemedim. Ama bugün yemekhaneye gidiyoruz. Ve yemekhanenin sırası yok. Bugün perşembe bir de bu, bu mümkün olabilir mi? Aldığım en hızlı yemekti. Niye o kadar hızlı aldım? Bomboş. Niye bugün bomboş? Neyse. Yemeğim çok güzel. Çorba ben almadım. Tatlı da var. Konuşabilmek için arkalara oturuyorum. Çok ses yok ama yapacak çok bir şey yok. En güzel yemeğimi yedim. Bu hiç sıra yok. Normalde burası tıklım tıklım olur. Galiba vizeler vardı. Bir kısmı gitti geldi galiba. Otobüsüme bir saat var. O yüzden namaz falan kılıp oyalanacağız yani, ne yapayım ben. Metrobüse gidemem, hiç gidesim yok yani. Evet arkadaşlar, <laughs> içerideyim. Çok iyi, çok iyi ortam. Heyecanlandım. Bir de tek başımayım, o biraz üzüyor. Ama çok güzel. İnanılmaz güzel. İyi ki gelmişim ya. Şu an bile, daha şu an bile. Daha başlamadı. Bakayım başlar. <clears throat> on on beş dakikaya. Çok kalabalık ha. Güzel biraz takılıyorum falan. Ben de güzel makyaj yaptım. Bir dahakine buraya görevli olarak gelmeyi çok isterim. Nasıl geliyorlar acaba? Bu programımız. Burada katılımcılarımız. Böyle kağıt kalem koymuşlar sıralara. Sıralar böyle. Bu nasıl bir vlog oluyor hiçbir fikrim yok ama size şey göstermek, anlatmak istiyorum. Neslihan matematiği. Gri her şeyle gider. Gri kaban aldım. Ayakkabılarım da gri. Çantam da gri. Gri eşarp ve şallarım var. Gri her şeyle gider. Nokta. Günaydın. Şimdi hazırlandım. Sınava gideceğim. Progress Test iki.
Listening de var. Çalıştım mı bilmiyorum. Çalıştım ya. Dün bayağı tekrar yaptık. Neyse öyle. Ben hazırlandım. Biraz e, oturuyorum. Niye? Çünkü erken daha. <laughs> Saatimi takayım. Makyaj falan yapmadım. Çünkü sınav ve yağmurlu dışarısı yani ne gerek. Şimdi bekliyorum. Bir on dakika sonra çıkacağım. Bu vlog da çok tuhaf bir vlog oluyor. Aa, bu arada açmış ve baktım varken şey sormak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Sorum şu. Y K S ile ilgili bir video daha çekmek istiyorum. Size yararlı olmasını istediğim. Ama ne çekmem gerektiğini bilmiyorum. Ne sormak istiyorsunuz? Neyle ilgili konuşayım? M S U yaklaşıyor ya, onunla ilgili mi konuşsam diye düşündüm. Yani bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama e, siz yine de yorumlara ben de böyle anlatmamı istediğiniz fikirler falan varsa yazın. Çünkü aynı zamanda bu kanalda hem kendi hayatımı paylaşıp hem de e, aynı zamanda size de Y K S hakkında yardımcı olmak istiyorum. Ama ne paylaşacağımı bilemedim. <laughs> Madem oturmuşken biraz konuşayım ya. Neler oluyor, neler bitiyor. Biraz sıkıldım ben hazırlıktan, biliyor musunuz? Çünkü ne bileyim böyle harıl harıl ders çalışacak bir şey yok. Ve ne bileyim oturuyorum. Onun için bol bol kitap okuyup dizi izlemeye çalışıyorum ki kitap ve dizi kültürüm gelişsin. Dizi film kültürüm gelişsin. Onun için o tarz şeyler yapmaya çalışıyorum evdeyken. Bu Kasım ayında güzel okudum ha kitap. Bu aralar böyle bir açıldım. Güzel oldu. İyi toparlandım. Çünkü yılbaşına baktığımda yılbaşında kitap okuyamıyordum yani. Ama şimdi kitapsız gezmiyorum. Çok çok bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü ben kitap okumayı zaten seven birisiyim. Kendi çapımda kitaplık kurmaya çalışan birisiyim. Bayağı da büyüttüm bu arada kitaplığımı. Ee, yani yaklaşık bir beş sene önceye bile baksak yani hatta iki üç sene içinde bile büyüdü. Ve o yüzden kitap okumak beni mutlu ediyor. Ve şeyi de soracağım. Okuduklarım, şu ayda okuduklarım videolarını seviyor musun ya? Bilmiyorum. Ben izlemeyi çok severim yani böyle kitap alışverişi videoları, kitap ne okudum videoları. Ben YouTube'da onları çok izlerdim ya. Böyle ortaokuldayken falan. Onun için YouTube'a bu kısmına meraklıyım. Başka diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Yağmur yağıyor.